9. sorudayız. A ve B iki tam sayıymış. Dolayısıyla yine A sayıları 2 olur, 3 olur. B sayıları da şimdi bir bakalım. A için iki durum var tam sayı dediği için. Şimdi A'yı 2 alırsak 5 küçük eşittir 2B küçük eşittir 36. Dolayısıyla 2'ye bölersek B sayısı 2,5'tan büyük eşit ve 18'den küçük eşit olur. Şimdi demek ki burada A2 için B'nin alacağı değerler nedir? Bakalım. 3 alır. A2 için 4 alır. En son 18 alır. Buradan kaç tane var? Şunlar A. 16 değer alır. Şimdi A3 için bakalım. A3 olursa 5 küçük eşittir 3B küçük eşittir 36. 5 bölü 3 küçük eşit B küçük eşittir 12. A3 olursa B de 5 bölü 3 bir nokta küsur olduğu için yine en küçük 2 alır. 3 nokta nokta en büyük de 12 alır. Buradan da 2'den 12'ye kadar toplamda 11 değer alır. Dolayısıyla 16 burada, 11 de burada. 27 tane AB sıralı ikilisi yazılır. Doğru seçenek Denizli'dir.